Olur. Kafirlerin böyle süslü giymelerine hiç izin vermezdi. Necran Hristiyanları mescide geldiler, Medine'de heyet gönderdiler görüşmek için. Ne yaptı onlara? Selam verdiler, almadı. Hiç taraflarına bakmadı. Heyet halinde gelmişler. Uluslararası o zamanki bir durum yani. Çünkü neden? Çok süslü giymiştiler. Bunlar ne? Fakir fukara, sahabe, ashab-ı suffe orada açlıktan kırılıyor. Bunlar ne bu ya? Ondan sonra gittiler, baktılar ki biz böyle bir şey çıkaramayacağız. Ruhban kıyafetlerini giydiler. Kirli böyle döküntü möküntü. O zaman oturun bakalım konuşalım dedi. Konuştu ama işte diyalog. Diyalogçular onu bir okusun, ne konuştu onlarla. <laughs> Onlara dedi ki şu kadar cizye bağladım size dedi. <laughs> Ya Müslüman olursunuz dedi. Şu kadar at, şu kadar deve, şu kadar şu. Bir de dedi yolda biri ölürse tazminatı da size dedi. Okuyun tarihleri, okuyun siyerleri. Nereden çıktı bu diyalog işleri? Böyle bir şey var mı ya? Bir de Allah Allah, ne rezillik ya. Resulullah da papazlarla görüşmüş. Görüştü ama senin gibi mi görüştü? Adama vergi koymak için tabii görüşür. Gitti bir Hristiyanın çocuğu hasta olmuş. Efendimiz onun çocuğunu ziyarete gitti. Evine. Allah. Ne bahtiyar insanlar var. İman nasip olacaksa işte. Çocuk, genç çocuk. Ölüyor çocuk. Ölüm döşeğinde. Çocuğa ne dedi biliyor musun? Babası da çocuğun başında. Efendimiz misafir geldi diye hürmet ediyor ona tabii. Dedi ki Kul la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Eslim. Dedi ki İslam'a gir. Kelime-i tevhid oku. Çocuk ölüyor. Kurtul dedi. Çocuğa diyor. Çocuk da ölürken babasına bakıyor. Ulan ne bakıyorsun babana ya? Sen peygambere baksın. Ne yapsın? Çocuk işte genç. Babasına böyle baktı ki ölüm döşeğinde ne yapayım? Ulan Hristiyan da insaflı be. Dedi Eti' Ebel Kasım. Ebul Kasım ne diyorsa onu yap oğlum dedi. Çocuk da buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Dedi, öldü. Allah Allah. Kurtulacak adamın ayağına peygamber gönderiyor Allah ya. Ne buyurdu Muhammed Mustafa? Elhamdülillahillezî enkazehu minen nâr. Hemen kalktı oradan çıktı. Bu çocuğu cehennemden kurtaran Allah'a hamdolsun dedi, evi terk etti. Şimdi Hristiyanlar cennete girecek olsaydı, Efendimiz o ölüm döşeğindeki çocuğa, yani ya ölürken insan böyle hoş bir şey söyler falan, adamı Müslüman olmaya zorlanılmaz işte falan, kibar olmak lazım falan. Ama Efendimiz ne bu görüyor? Cehenneme gidiyor, yanacak. Demek ki mükellef olmuş. Mükellef olunca yeni genç mesuldür. Buluğa ermiş. Şimdi onun cehenneme gittiğinde ona acımak demek, onun cehenneme gittiğini gören için o merhamet neyi icap eder? Aman bu ölmeden iman ettirelim buna. Başka ondan iyi merhamet olmaz ya. İşte onun için alemlere rahmet, onun için ne buyurdu? Sen Müslüman ol yavrum dedi.
Babası da çocuğa yol verdi. Çocuk cehennemden kurtuldu. Hem de sahabe oldu. Sahabe mertebesinde mahşere çıkacak. Öyle müftünün Diyanet'teki tertibindeki Müslüman olana benzer mi o? Resulullah'ın yanında Müslüman oldu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Buradaki de Müslüman olur, ona bir şey demiyorum yani. Ama kainat efendisinin telkiniyle Müslüman oldu. Demek sahabi oldu. Şimdi soruyorum. Yahudi Hristiyan cennete gidecek diye hocalar. Bu hadis Buhari'de var, Müslim'de var. Ya eğer öyle olsaydı, hiç kainat efendisi ölüm döşeğindeki çocuğu Müslüman olma teşvik eder miydi? Değil mi? Ne derdi? Oğlum siz de nasıl olsa cennete gideceksiniz, orada buluşuruz derdi. Böyle yaptılar şimdi. Rusya'da bir buradan gitmiş görevli. Bir tane karı koca geldiler, dediler biz Hristiyanıdık. Şimdi Müslüman olduk. Müslüman olmak istiyoruz. Bize İslam'ı öğret. Oradaki bir görevli de bir cemaatin görevlisi. Kalktı ne desin onlara? Dedi ki siz de Hristiyanlar da cennete gidecek dedi. Kalın o dinde. Ne lüzum var ki Müslüman oluyorsunuz? Aman aman aman. Uyanık olun yani. Böyle ne yapmak isteniyor belli değil. Yeni bir din çıkartmak istiyorlar. Bunu Afgani düzenledi. Cemalettin Afgani'nin projesiydi bu. Dedi ki yeni bir din çıkaracağız ortaya. Nedir bu? Yahudi, Hristiyan, Müslüman, hepsini bir karma yapacağız. Birbirine karşı hiç taassup kalmayacak. Herkes birbirini cennetlik gözüyle görecek. Ya bu proje 100 senelik proje. İşte Sultan Hamid'i deviren proje, Osmanlı'yı indiren proje, kafirlerin, Yahudilerin, masonların projesi bu. Şimdi kim buna alet oluyorsa bunu Allah için ikaz edelim. Böyle olursa bu nereye gider ya? Sen şimdi, tabii ondan sonra der ki, Noel kutlamakta hiçbir sakınca yok. Şimdi Hristiyan cennete girecek diyen hoca da bu fetva normal değil mi?